Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Şu anda Paris'teyiz ve yanımızda Citroen Pazarlama Direktörü sevgili Serdar Akman var.
Hoş geldiniz Ahmet abi.
Hoş bulduk hep beraber. Şu anda Citroen C üç Aircross'un lansmanındayız. Hem e, şurada Aircross var ama biz şu anda elektriklinin önündeyiz.
Burada, evet, evet.
Yani iki, iki modelin aslında tanıtımındayız. Şimdi öncelikle yeni Aircross'tan başlayalım. Ne zaman Türkiye'ye gelecek? Hangi çeşitlerle gelecek? Onu bir senin ağzından öğrenelim.
Hı hı. Tabii. E, bugün dediğin gibi C üç Aircross'un e, lansmanındayız. İlk defa e, basına tanıtılıyor. Daha önce burada ön, yanımızda olan E C üç, yani elektrikli C üçün e, tanıtımı için yine Viyana'daydık.
Evet.
C üç Aircross e, ülkemize yıl sonuna doğru getirmeyi planlıyoruz. İlk planda da e, elektrikli ve hibrit modelleriyle e, pazara sunacağız. Her zaman olduğu gibi aslında elektrikli E C üçte olduğu gibi elektrikli modellerimizdeki iddiamızı C üç Aircross'ta da sürdüreceğiz. Elektrikli de yine amacımız elektrikli C üçte olduğu gibi iddialı bir fiyatla pazara sunabilmek. Zaten Citroen olarak amacımız da herkes için ulaşılabilir bir elektrikli otomobili piyasaya sunabilmek.
Evet, Avrupa'da da şimdi toplantıdan yeni çıktık. Avrupa'da da iddialı bir fiyatla geliyor.
Evet.
Gerçi o fiyat Türkiye için e, şartları da olabiliyor ama gerçekten de o şeyi koruyabilecek misiniz?
Farklı olabilecektir tabii.
O fiyat avantajını, yani en uygun elektrikli e, bu, bu olabilecek mi?
Segmentinde, evet. Segmentinde en uygun olabilecek e, C üçün elektriklisini o lansman döneminde de söylediğimiz gibi bir milyon T L civarında bir fiyatla o günün şartlarıyla sunabileceğimizi söylemiştik.
Hı hı. Aynen, evet.
C üç Aircross için de yine aslında bu iddiamız devam edecek. Yine amacımız elektrikli bir B S U V için en uygun fiyatlı e, aracı e, pazara sunabilmeyi hedefliyoruz.
Peki elektrikli de böyle. Gelelim hibrit Aircross'a. Hem onun özelliklerinden bahsedelim biraz, hem oradan da biraz da senden öğrenelim işte detayları.
Aha, tabii ki söyleyeyim. Ha, C üç ve C üç Aircross'un e, tabii ki kasaları aslında farklı. C üç Aircross biraz daha, e, daha büyük bir B S U V segmentinde e, konumlandırılmış bir araç.
Evet.
E, iki farklı motor seçeneğiyle geleceğini söylemiştim. Bir tanesi elektrikli, bir tanesi hibrit. Elektrikli olan seksen üç kilowattlık bir motorla gelecek. kırk dört kilowattlık bir bataryaya sahip. E, bataryası farklı. Bataryası lityum demir fosfat batarya. Bu da biraz daha verimini arttırdığını söyleyebiliriz. E, üç yüz kilometrenin üstünde de bir menzili olacak. Tabii şehir içi kullanımında bu dört yüzlere kadar çıkabiliyor.
Evet.
Bu da aslında bizim kullanma menzilimize çok rahat, e, hitap eden bir, e, kilometre range sunuyor.
Çok yakın, evet, aynen. Evet.
Diğer taraftan hibrit olan modelde bir iki litre yüz otuz altı beygirlik bir turbo motora sahip.
Evet.
Hibrit motorunun elektrikli motoru yirmi bir kilowatt, yani yaklaşık yirmi sekiz beygir bir güç üreten bir üniteye sahip. Bu da şehir içinde aslında şehir içi kullanımında yüzde elliye kadar elektrikli kullanım sağlayan bir motor bize sunuyor.
Evet. Hı hı.
Bu motor da gayet verimli ve yaklaşık yüzde on beş yirmi civarında da bir yakıt tasarrufu sunuyor kullanıcısına.
Hı hı. Şimdi, şimdi buradan bakıyorum da mesela Aircross'un hakikaten hem boyu büyümüş değil mi? dört metre otuz dört kırk dokuz, dört otuz dokuz kadar gözüküyor.
dört kırk dokuz, dört, dört otuz dokuz.
Baktığın zaman da B S U V için aslında hem, hem yüksekliği hem de boyu bir hayli büyümüş.
Evet. Evet. Bir önceki modele göre zaten bir hayli büyüdü. Ebatlara bakacak olursak yerden yüksekliği bir kere yirmi santim. Bu bir S U V model için gayet e, iyi bir değer.
Hı hı.
Yüksekliği bir altmış altı. Biraz önce söylediğim gibi boyu dört otuz dokuz, yani neredeyse bir C S U V'ye yakın bir e, boyuta sahip. Aynı zamanda aracın sadece dışı değil, içinde de e, çeşitli geliştirmeler yapılmış vaziyette. Örneğin omuz mesafesinde iki buçuk santimlik bir e, genişlik söz konusu. Aynı zamanda da burada iddiamız arkadaki bölümde çok geniş, ferah bir alan sunabiliyor olmak.
Hı hı.
Burada da diz mesafesinde yaklaşık sekiz santimlik bir e, gelişme görebiliyoruz.
Bu da herhalde değil mi? Aks mesafesinin çok e, uzun olmasından kaynaklanıyor bütün bu özellik.
Evet. Aks mesafesi iki altmış yedi.
Evet.
Bu da yine segmentinde e, uzun bir aks mesafesi diyebiliriz.
Hı hı. Viyana'daydık. Yeni C üçü gördük. Burada da e, hem Aircross var hem elektrikli var. Böyle genel olarak toparlarsan Türkiye'deki C üçler konusunda bir genel bir fikrini almak istiyorum.
Hı hı. Evet. Tabii. Ee,
Hem, hem müşteri profiliyle hem bir e, ortalama potansiyeliyle.
hı hı. Hı. Bir kere şunu söyleyebiliriz. Citroen markası e, her zaman dizaynıyla, sunduğu teknolojilerle farklılığını ortaya koymuş. Daha geçmiş zamanlarda e, farklılığını ortaya koymuş bir marka. Yeni C üç ve yeni C üç Aircross'ta da bunu devam ettiriyor. Özellikle bizim müşteri profilimize baktığımız zaman da gençler ve daha ailelere yönelik de bir e, profil görüyoruz. Her iki model de zaten gerek sadeliği gerek e, çok yönlülüğüyle bu her iki kesime de hitap eden e, otomobiller olarak e, pazara sunulacaklar. Özellikle elektrikli atağımızda bu her iki modelin de e, payı çok büyük olacak. Yurt dışında, özellikle Avrupa'da zaten çok büyük adetlere ulaşabileceği şimdiden e, ortaya konmuş vaziyette.
Türkiye'de de e, yüksek adetlerde elektrikli, çünkü hedefimiz ne? Ulaşılabilir bir elektrikli otomobili pazara sunmak.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu hedeflerimiz doğrultusunda da yine Türkiye'deki birçok elektrikli kullanmak isteyen e, müşteriye hitap edebileceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı. Peki o zaman kısaca son olarak soru sormak istiyorum.
Tabii, tabii,
Citroen'in elektrikli e, otomobillerini, e, modellerini bir bana sor. Yani Türkiye'de satılanları söyleyebilir misin?
tabii. Aha. Tabii söyleyeyim. Ee, öncelikle en küçüğümüzden başlayayım.
Evet.
Ami. Ami, e, <laughs> onu unutmayalım çünkü aslında evet, geçen sene mesela üç bin civarında bir Ami satıldı.
Doğru, bak onu unutmuş. <laughs> Doğru. Evet, çünkü satışları unutulmayacak gibi.
iki bin dokuz yüz elli tane Ami satıldı.
Evet, evet, evet.
Bu sene de gayet satışları iyi gidiyor. Ee, bunun yanında bizim C dört ve C dört X modelimizde de elektrikli versiyonlar mevcut.
Evet, aynen.
Onların da satışı, e, şu an belirli oranlarda devam ediyor. Müşterilerimiz tarafından da gittikçe benimsenen modeller haline geldi. Elektrikli C dört ve C dört X, bunu söyleyebiliriz. Ee, diğer taraftan da C beş Aircross'un hani her ne kadar tam elektrik olmasa da hibrit olarak, e, modelini, lansmanını gerçekleştirdik. O da şu an, e, piyasada bir elektriklenmiş motorla birlikte sunuluyor.
Evet.
Ve bu iki yeni modelle de C üç ve C üç Aircross'un elektrikleriyle de aslında ürün gamımızda geniş bir, e, elektrikli yelpazesi olacak.
Yelpaze olmuş oluyor. Olmuş oluyor. Yılı, yılı böyle mi bitiriyorsunuz?
Yılı böyle bitirmiş olacağız, evet.
Yani C üç elektrikli ile en, en son en son gelecek Aircross'la beraber.
C üç elektrikli, C üç Aircross elektrikli, C dört, C dört X'in elektriklisi. Bir de Ami'yi koyduğum zaman beş tane farklı elektrikli modelimiz, yüzde yüz elektrikli modelimiz olmuş oluyor.
Hı. Peki ben bu Paris'teki sohbet için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Bizimle beraber olduğun için.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.